Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni bir Zula rekabetçi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün favela haritasındayız. Rakip dört kişi başladı. Oyun normalde başlatmaz da niye dört kişi başlattı bilmiyorum. Şimdi attık hocam bombamızı. Geldik buraya. Abi adam direkt tak etti ya. Tek attı, tak etti ne? Yani takım yine her zamanki gibi. Ben arkadaşlar şu ne zaman oynadıysam bu Zula rekabetçide, yani oyuna döndüğümden beridir. Abi herkes ama herkes burada tutuyor. Ya bu oyunun taktiği arkadaşlar, izleyen varsa rush atmaktır. Ya A'ya rush atarsın, B'ye beklemek olmaz. İlk on saniye beklersin bombalar atılır. Sonra rushlarsın. Oyunun kuralı budur. Güzel. Diğeri de çamaşır dedi kanka. Ne ara döndü? Alttan döndü herhalde.
Gladio kazandı.
Oha, adam çamaşırdaydı.
Bombayı kur ve patlat.
Abi tamam, bizden bir kişi daha çıktı. Eşitlenmiş olduk. Ben yine bu, bu turda rush atacağım. Bu sefer bomba atmayacağım zaman kaybetmemek için. Yapma ya. Çok ıskaladık. Arkamızdan geldi adam ya. Bizimkiler nerede ya? Of. Takım çöp arkadaşlar. Bir kişi vardı iyi oynayan, şu Dvonci. Daha A F K kaldı. Ya burada niye beklersin? Allah'ım delirmek üzereyim. Ses de ver. Adamlar yerini biliyor ki. Direkt adam üzerine oynayacaklar. Takım çöp. En az şurada bir dört el almamız lazım ki bizim maçı kazanalım. Y, U, I, Y, U, U, O, T. Ne bileyim nasıl da şey. A F, bu adamın pingi var şu an. Pingini halletmeye gitmiş olabilir.
Zula kazandı.
Nasıl halledeceğiz ya?
Bombayı kur ve patlat.
Bekle, bekleyerek oynayabiliriz şu an. Gerçekten hiç yapmak istemediğim ama hiç... Dalga mı geçiyorsunuz? Önce buraya yapmayı deneyeceğim.
Abi üç kişi kaldık, şaka gibi. Ben bu oyunu bozarım.
Zula kazandı.
Ben bu oyunu bozarım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle bekleyerek oynayacağım. Tek çare bu. Şimdi ilk beklemem şurası olacak. Buraya adam gelecekti. Şöyle bekleyeceğim. Önce onu halledeceğiz. Lanlar bunlar konuşuyorlar yüzde yüz. Abi berbatım ben, berbatım.
Zula kazandı.
İki kişi kaldık. Ne bu ya? Abi bunun bir cezalandırması olması lazım.
Bombayı kur ve patlat.
Yani mesela biz iki kişi kaldıysak şey olmaması lazım. Kim, bir şey eksilmemesi lazım.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Abi ne yapacağım ben? Allah'ım delireceğim. Bir kişi, bir tane iyi oynayan olsa.
Bombayı kur ve patlat.
Ha, bizim trenci geri geldi. Hadi oğlum. Kanka direkt rush atıyorlar ha. Süpersin sen. Tamam, ben tabancaya güvenerek oynayacağım artık.
Bir kişi kaldı.
Süper.
Gladio kazandı.
Süper be. Alacağız oğlum bu maçı. üç kişi alacağız bu maçı. Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Direkt çıkıp bir tane adam öldürsem mi? Deneyeceğim. Çok riskli. Ben bölgeme geçeyim. Helal Mustafa.
Direkt tek yiyorum, çıldıracağım şimdi.
Zula kazandı.
Sen burada.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum şu iki elde alır mıyız lan? Beni bloklama geri zekalı. Bloklama beni, aptal aptal vuruyorsun kenarı. Biri alttan gelecek. Alta bakıyor.
Tek başınasın. İki kişi, bir kişi kaldı. Zula kazandı.
İnce piklesem almıştım ya. Abi takım rezalet.
Bombayı kur ve patlat.
Takım yani üç kişi olmuyor. Mustafa'nın da bir şeyler yapması lazım. Ben de aldım. Alt gelmiş ya. Mustafa biraz önce oraya bakıyor diye bakmadım. Hadi oğlum alın böyle. Bu el çok önemli. Mustafa çık oyna oğlum hadi. Hadi oğlum. Şimdi at.
Zula kazandı.
Çok zor. İmkansız değil de çok zor. Eşit olsaydık belki yani.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım. Hadi oğlum.
Lider katili.
İki kişi.
Bak beni blokladı orada. Kimi de dağıttı. Mustafa sen sadece o köprüye bak.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Güzel. Hadi oğlum comeback.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Gel. Hadi oğlum comeback.
Bomba bölgelerini koru.
Biri geçti gri.
Lider katili.
Oğlum.
Tek başınasın.
Ya bizim adam.
Zula kazandı.
Kral vurabilirdim onu biliyor musun? Solda ses vardı.
Bomba bölgelerini koru.
Bizim Mustafa'ya güvenemedim. Kankam ben ben bak karşıdan gideyim, ben ikili beraber keselim. Mustafa lütfen sadece köprüye bak.
Aşağıda.
Karşıdan gelecek tamam zeki. Helal. Diğeri aşağıdaydı en son. Bekleyin abi, rush yapmayın. Mustafa aynen aşağı bir bak sen. Bak bakalım orada mı? Tamam bekleyin, gelecek o. Takımdaki en kötü oynayan o. Hadi alırız.
Maçı.
Geldi Gri'de Mustafa. Mustafa dön dön, Mustafa dön. Helal.
Gladio kazandı.
Hadi bakalım alacağız maçı.
Bomba bölgelerini koru.
Mustafa aynı şekilde sadece köprüye bak. Ama açıktan bakma. Zıpla burada. Sadece zıpla. Adam geliyorsa bir şekilde söyle bize.
Hocam kusura bakmayın, biraz kötü oynadım ben.
Kim konuşuyor Mustafa, sen mi?
Evet evet benim.
Ha tamam. Önemli değil, önemli değil.
Bir kişi kaldı.
Taktiksel oynarsak maçı alırız. Bekleyelim, rush yapmayalım. Şurada adam. Mükemmel.
Gladio kazandı.
Oo, Tuvancı'nın internet çok kötü.
Bomba bölgelerini koru.
O yok şu an oyunda. Düştü. Allah kahretsin.
İki kişi.
Mustafa A plant'e geçsene. Bizim base'den A plant'e dön. Bizim base'den, bizim base'den. Dön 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 dön.
Hocam burada.
Ben tutacağım orayı, dön. Aşağıdan tutacağım ben. Dön A plant'e dön çabuk. Bizim base'den ama. Bizim base'den. Çok hızlı olman lazım.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Bu söyle bekle. Canı bir onun, tamam mı? Bir canı var onun. Pus.
Kasap.
Güzel.
Gladio kazandı.
Hadi alacağız maçı.
Bomba bölgelerini koru.
Çamaşırhane iki.
İki kişi.
Bir tane daha var. Alponzo.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Süpersin.
Gladio kazandı.
Hadi eşitledik. Hadi alacağız maçı.
Bomba bölgelerini koru.
Dört, hepsi buraya.
Ha, sendeyiz.
Zula kazandı.
Yapma. Almamız lazım. Uzaması için.
Bomba bölgelerini koru.
Hepsi B'yi rushlıyor.
Önce teli bırak, teli bırak. Önemli maç. Yapma. Gri. Ne yapıyor Tuvonci?
Zula kazandı.
Neyse sağlık olsun. Güzel maçtı. Elinize sağlık.
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar iyiydik de ya. Takımdaki herkes çıktı ya. Avradına Tuvonci de sonlara doğru sıçtı, telefonla konuşuyor falan diyor. Ya oyuna odaklansam ne kadar güzel çevirmişiz. Vallahi moralim bozuldu. Gayet iyi çeviriyorduk ya. Yani abi bir ara iki kişiye falan düştük. Çok el kaybettik orada bak. Orada güzel kazansaydık belki güzel bir şeyler olabilirdi. Maçın adamı bu arada Tuvonci falan değil. Maçın adamı benim. Kim ne derse desin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bay bay.